Ekim'in üçünde bu açıklamayı yapacağım. Ekim'in on sekiz oldu. Anca açıklama yaptım. Ee, açıklamamı, açıklamama başlıyorum. Şimdi Ekim'in videolarını attık. Şimdi Ekim, Kasım. Kasım'ın üçün birinde bir video, üçünde bir video. Kasım, Kasım bittikten sonra üçün, üçünden sonra e, Kasım'ın videoları hazır. E, şu anda bilgisayarımda hazır. Bu yani e, ikinci bilgisayarım hazır. Birinci bilgisayarım e, servise gitti. O da gelir buraya doğru. Onu da yükleriz. Flash bellek'te var. Kayıtlarımızı aldık, yani videolarımız kayıt Flash bellek'ten. Sıkıntı yok. Ee, devam ee, edeceğiz. Kasım'ın videolarını hazırladım. Aralık, Ekim, Kasım, Aralık. Aralık'ın videoları hazır. Aralık'ın birinde bir video. Üçün, pardon, üçündeki videoyu alıp Aralık'tan on dördünde paylaşacağız. on dördünde bir video. Sonra Ocağa geliyoruz. Aralık'tan sonra. Ocağın birinde bir video. Üçünde bir video. Ocak'tan sonra Ocak'tan sonra Ocak, Şubat. Şubat'ın birinde bir video. Üçünde bir video. Ee, Şubat Şubat'tan sonra e, Ocak, Şubat, Mar Mart geliyor. Mart'ın birinde video, üçünde bir video. Sonra Ni Nisan, Mart'tan sonra Mart, Nisan. Nisan'ın birinde bir video, üçünde bir video. Ee, Mayıs'ın biri, Mart, Nisan, Mayıs. Mayıs'ın birinde bir video, üçünde bir video. Öyle gidiyor. Haziran kayıtlarını daha almadım. Yakında alacağım biraz. E, e, üstünüze afiyet. Biraz grip olmuşuz ya. Az kendimize bakmadık. Yine Ekim'deyiz ama dondurma, soğuk, kola mola kalktırık, biraz kendimize üşütmüşüz yani. Bizim videolar böyle.
Böyle devam edecek yani. Ee, Haziran kayıtlarını Mayıs'ta başlayıp alırız. Ee, büyük ihtimalle öyle yaparız. Herkes kendine iyi baksın diyorum. Seviliyorsunuz. Herkes kendine çok çok iyi baksın. Dikkat edin ha. Bu aralar havalar bir sıcak bir soğuk, dengeyi kaçırıyor. Ben kaçırdım, siz kaçırmayın. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.